Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykut ve bugün Clash Royale'de bir sandık açılımında daha beraberiz. Bu kez açacağım sandığı görüyorsunuz. Şurada önemli olan sandık dev, diğerlerini de açacağım. Ya bana göre önem sırası gümüş en kötü, sonra ücretsiz. Onun için ilk başta gümüşlerden başlayacağım. Sonrası klanla ya da normal olarak bir iki savaş yaparız. Ve hesap benim olmadığından dolayı savaşlarda çok iyi oynayamayabilirim. Şimdi ben söyleyeyim. Açılıma başlayalım ben. Uy şövalye. Ve roket. Tamam. Aha. Hadi. Ah be, havan. Havan taktikleri. Aklıma havan çıktığı zaman havan gelir her zaman. Şu an gerçek hayatta çok. Saçmalama, her neyse. Hadi. Şuradan bir ya da şu sıra açılabilecek 3 tane kart var. Şunu göstereyim. Şu üçü. Yıldırım. Ya yıldırım istemiyorum. Yıldırım pazarda vardı 1-2 gün önce, almadım. Onun için yıldırım istemiyorum. Şimdi iki önemli kaldık. Hadi. Hadi ayna. Hadi ne olur ayna. Oha, oha ya. Öf, çıkmayacak. Oha çıktı. Oha yıldırım ya, şaka mısın? Ya yıldırım istemiyorum dedim adam. Ya şaka mı bu ya? Şaka gibi bir şekilde yıldırım geldi. Ne bakalım bir. Ya şaka mısın ya? O zaman devi açıyoruz. 3. Destansı balon. Evet, şaka gibi. 18 tane mezar taşı, ne olur baş. Ya abi baş çıkıyor. Ama istemiyorum ya yıldırım ya. Ya ayna gelemez miydi? Şu kart gelemez miydi? Şu kart ya da buz büyücüsü filan. Bu arada arkadaşlar Klan Black Shadow gelirsiniz. Güzel olur. Seviniriz. Klan isteği atın. Savaş ne olur ne olmaz biri gelir. Şimdi gelmezse şey yaparım. Normal savaşlardan birine gireriz. Aa, boş verin. Tamam. Ve bu deste benim değil. Onun için söylediğim gibi oynayamıyorum çok iyi bu desteğiyle. Aslına bakarsanız desteğiyle nasıl oynanacak hakkında hiçbir fikrim yok. Yani adam orada şey yaparken ben şuradan bir adam ilk saldırı yapmasını bekleyeceğim. Sonuçta ikimizin de iksiri 10. Evet. Süper.
Kötü bir şekilde benim istemediğim. Şunları sen hocam alır mısın? Hocam niye o ona fokus atarken bu ona atmıyor? Hani sorabilir miyim? Abi adam iksir basıyor biz. Tamam ya, tamam. Aa, tamam değil. Hayır hayır hayır. Vur. Hepsini aldı. Süper. O da oradan gitti. Take it. Abi benim adamlarım daha iyi. Bir ikisi abi. Ben daha birinciyi atarken adam oraya ikinciyi atıyor. Hocam ben size şuraya büyücü atsam, buna fokus atsanız tamam. Hayır hayır hayır. İlk iti vurma. İlk iti o vuracak. Gitti o. Gitti. Gitti o direkt easy gitti abi. Yapma abi yapma. Ve hayır. Şu bir tane daha iksir toplayıp satayım da. Şuraya da öfkeyi basarsak süper bir şey. Süperimsilerden süperimsiler. Hocam tamam bize. Tamam bize. Hocam oklar hocam. Yok mu oklar? Aha aldık. Aha vallahi bir kuleyi aldık. Seni şöyle koyalım. Cadı gitsin. Cadı çok önemli değil. <laughs> O da baskını yemeseydim gerçi çok daha iyi olacaktı. Mini Pekka'ya atıp. Yok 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 yok, ona vur. Vur kır parçala bu maçı kazan. Tamam mı hocam? Vur kır parçala şu maçı kazan ya. Heh. Tam bunların hepsi adamı vururken bu iyi şu an.
Heh. Hadi bu benim şansım olabilir. Hadi bu benim son şansım olabilir. Ama ne olur olacaksa da kazanayım. Yes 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 yes, aldık be. Yes, süper. Bir level üst, yes be, yendik. <laughs> Hiç yeneceğimi düşünmemiştim. Bir maç daha girelim. Bununla yeneceğimi hiç düşünmemiştim. Çünkü daha önce... Aha. Bu savaş da olacak. Al işte bir tane daha kule çek. Ya. Şuna nasıl saldırılır onu da bilmiyorum kule. Arkadan barbarı bırakayım, o sırada eksilmesin. Seni ben şuraya koyayım. Seni de zamanı gelince şuraya koyalım. Evet. Evet. Hayır. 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 Tamam, burası oraya aldı. Süper. Süper. Şahanemsin. Hadi iksir toplayıcı. Bak şu an o da şu an büyük ihtimalle iksir toplayıcısı koyabilir. Benim koyduğumu görünce. <laughs> Tamam. Kulesi yıkıldı. Tamam, yeni kule koydu. Hocam bir iksir verirseniz artık süper. Bir iksir daha geliyor. Şimdi dondurması var adamın, onu bildiğimden dolayı şey yapmıyorum. Cadıyı şimdi koymuyorum. Şimdi koyacağım. Çünkü o da şimdi şey atacak. Tam. Şu minyon sürüsü müdür ne? Ha o, aynen ondan. Hocam biz şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Yalnız adam oraya alacak gibime geliyor. Onun gibi bir şey işte. Şöyle ben yine bir tane şunu koyayım mı? Tamam. Ya bu savaşı kaybedebiliriz. Aa, hayır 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 hayır. Ya bir cancık.
Öfke artı oklar eşittir good gibisinden bir şeyler yapsak. Ya orada çok hatalı davrandım ya. Al da. Good game. Ah. Ya neyse 36-23. Güzel ya. <laughs> O ilk savaş kazanıyor için şuna kart çıksa iksir toplayıcısından. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Aman. Seçim. Her neyse arkadaşlar, görüşürüz.